Merhaba arkadaş. Merhaba. Merhaba. Neyse, ben de ders işleyecek adam arıyordum ya, iyi oldu.
Oy beni vurun vurun, nedir çektiğim zulüm bu dünyanın yükü.
Of. Neden devamsızlık hakkını bitirdim ya? Of.
Serhat.
Bismillahirrahmanirrahim.
Niye hala okuldasın? Kimse yok, görmüyor musun Serhat?
Devamsızlık hakkını bitirdim de sen kimsin ya? Şeytan. Kaçsam mı ya? Kaçacağım ulan. Of. Şeytana uymayacaktım, ben derse gidiyorum ya, Allah belasını.